Merhaba sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda olay hikayesi ve durum hikayesini ele alacağız. Örnekleriyle ikisi arasındaki farkları görüp bir de özellik olarak bir karşılaştırma yapacağız. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Hemen hikaye nedir başlayalım. Gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa düz yazı şeklindeki anlatılara biz hikaye diyoruz arkadaşlar. Ve hikayeyi çeşitli özelliklerine göre olay hikayesi ve durum hikayesi olarak ikiye ayırmak mümkün. Hemen olay hikayesi nedir? Başlayalım. Bir olayı merkeze alarak serim, düğüm, çözüm bölümleri şeklinde olayı sonucuyla okuyucuya aktaran hikayelere biz olay hikayesi diyoruz. Yani olay hikayesinde ana unsur bir olaydır arkadaşlar. Olay olduğu için de o hikaye akar ve heyecanlıdır. Olay hikayelerinde serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. Yani giriş, gelişme ve sonuç bölümleri şeklinde de bunu ifade edebiliriz. Ve az önce de vurguladığım gibi hikayenin merkezinde olaylar yer almaktadır. Olay hikayelerinde gözleme önem verilir. Yapılan gözlemle kişilerin fiziksel ve ruhsal özellikleri anlatılır. Bu hikayelerin merkezinde bir olay vardır, bir olay gerçekleşir. Bu nedenle okuyucu bu olayın sonunu merak eder. Yani bu hikayelerde merak ve heyecan unsuru ön planda tutulur ve hikaye çarpıcı bir sonla biter arkadaşlar. Bu hikayelerin dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi Maupassant'tır. Bu nedenle arkadaşlar bu hikayelere Maupassant tarzı hikayelerde denilmektedir. Fransız yazar Guy de Maupassant bu hikayenin dünya edebiyatındaki en başarılı örneklerini vermiştir. Olay hikayelerini aslında mini bir roman olarak da değerlendirmek mümkündür. Romana oldukça benzer. Tabii ki romanın çok daha kısıtlı ve kısa halidir. Olay hikayesi az önce de vurgulamıştık. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur arkadaşlar. Az önce de vurgulamıştık. Dünya edebiyatında en önemli temsilci Maupassant'tır. Bizim edebiyatımıza tabii ki olay hikayesi denildiği zaman aklımıza Ömer Seyfettin gelmektedir. Bunun dışında Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Sabahattin Ali bu anlamda başarılı eserler vermiştir. Şimdi Ömer Seyfettin'den bir olay hikayesini ele alalım. Ant hikayesini okuyacağız. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca suçu yapanı arıyordu. Bu mavi cepkenli, kırmızı kuşaklı, hasta, zayıf bir çocuktu. Haber verdim, falakaya konacaktı. İnkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı. Kendi kopardığını, onun suçu olmadığını söyledi. Yere yattı. Bağıra bağıra sopaları yedi. O zaman büyük hoca, niçin yalan söylüyor, bu zavallıya iftira ediyorsun diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak darıldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hikayede olaylar söz konusu. Bir olaylar zinciri birbirine bağlanmış bir şekilde devam ediyor. Musluk koparılıyor. Hoca musluğu koparanı arıyor. Birisi şu yaptı diyor. Sonra başkası hayır ben yaptım diyor. O falakaya konuyor vesaire. Yani gördüğünüz gibi burada bir hareketlilik söz konusu. O hareketlilik sürekli başka olaylarla birbirine bağlanmış. Yani bir olay örgüsü var. Bu nedenle biz buna olay hikayesi diyeceğiz. Şimdi gelelim durum hikayesine. Olaylardan çok günlük yaşamın bir kesitini ele alıp anlatan hikaye türüdür. Olay hikayesinin merkezinde bir olay vardır. Ancak durum hikayelerinde bir olaydan ziyade bir durum, bir kesit aktarılır. Dolayısıyla arkadaşlar olay hikayesi heyecanlıyken, akarken durum hikayesi bunun tam tersidir. Çok fazla heyecanlı değildir. Merak unsuru ön plana çıkmaz ve hikaye birazcık zor akar. Az önce de vurguladığımız gibi olay değil, günlük yaşamdan bir durum, bir kesit bizlere aktarılır. Serim, düğüm, çözüm bölümlerine sahip değildir. Zaten arkadaşlar günlük hayattan bir kesiti, bir durumu alır, hikaye aktarırsınız. Dolayısıyla başı ve sonu eksiktir. Ama olay hikayelerinin mutlaka bir başı ve sonu vardır. Ama tekrar söylüyorum, durum hikayesi böyle değildir. Aynen bir pastadan koparılmış bir dilim gibidir. Başı ve sonu eksiktir. Okuyucuda heyecan ve merak duygusu çok fazla uyandırmaz. Olay örgüsünden ziyade tema ön plana çıkarılır. Az önceki hikayede vurguladığım gibi olaylar vardı ve bunlar birbirine zincir gibi bağlıydı. Ama durum hikayesinde bunu göremiyoruz. Günlük yaşamda olabilecek her şey tabii ki durum hikayesinin konusunu oluşturabilir. Arkadaşlar durum hikayesinin en önemli özelliklerinden birisi şudur. Hikaye bittiğinde her şey sona ermez. Yani aslında anlatılanlar sona ermemiştir. Dolayısıyla geri kalanlar okuyucunun hayal gücüne bırakılır. Bu nedenle zaten çözüm bölümü yoktur. Ama olay hikayesinde çözüm bölümü vardı. Yani olaylar bir sonuca kavuşurdu. Ancak durum hikayesinde çözüm bölümü yoktur. Yani son yoktur. Geri kalanlar okuyucunun hayal gücüne bırakılır. Yine durum hikayelerinde karşımıza çıkan bir özellik, durum hikayelerinde kişilerin ve mekanların bir tasviri yapılmaz. Yine aynı şekilde olayda bir kesinlik de bulunmaz. Bu nedenle okuyucu sürekli hayal gücüyle orayı canlandırmaya ve anlamaya çalışır. Bu nedenle okuyucunun sürekli hayal gücü devrededir. Dünya edebiyatında durum hikayelerinin en önemli temsilcisi Rus yazar Anton Çehov'dur. Bu nedenle bu hikayelere aynı zamanda Çehov tarzı hikayelerde denilmektedir. Bizim edebiyatımızda durum hikayesi denildiği zaman aklımıza gelen ilk isim Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Bu iki ismi de unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Anton Çehov'dan aldığımız bir hikaye örneğine. Çeyiz hikayesi. Hemen okuyalım. Küçük evin çevresi bir yeryüzü cennetiydi. O güzelim ağaçlar arasında cıvıl cıvıl kuşlar öterdi. Bir de siz burada oturanları tanıyın bakalım. Ne diyeceksiniz? Yazın kapalı odalarda boğucu sıcak, havasızlık, kışın gene her yer hamam gibi sıcak, üstelik isli duman kokusu. Kısacası can sıkıntısından patlardı insan. Evi ilk ziyaretimin üzerinden hayli zaman geçti. Albay Çıkmasov'dan karısıyla kızına selam getirmiştim.
Bu ilk ziyaretimi hiç unutmadım. Unutmak elde mi ki? Sizi evin girişine karşılayıp salona götürürken yüzünde korku ve şaşkınlık okunan ufak tefek, solgun, kırk yaşlarında bir kadıncağızı gözünüzün önüne getirin. Evet arkadaşlar, şimdi bu hikayeye göz attığımız zaman az önceki hikayeden farklılıklar hemen dikkat çekiyor. Öncelikle az önceki hikayelerde olaylar vardı, bir olay örgüsü vardı. Ancak burada bir olay örgüsü değil, bir durum, bir kesit aktarılmış. Daha çok düşünceler, duygular ön plana çıkmış. Bu nedenle bu hikaye diğerine göre daha ağır akmaktadır. İşte olay ve durum hikayesi arasındaki en büyük fark budur arkadaşlar. Olay hikayesinde bir olay anlatılır. Olaylar hızlı bir şekilde akar ve sonuca ulaşır. Ancak durum hikayelerinde hayattan alınan bir durum, bir kesit ya da bir anı aktarılır. Bu nedenle okunması, akması daha zordur ve sonucu yoktur. Şimdi arkadaşlar durum hikayesi ile olay hikayesini bir de tablo olarak karşılaştıralım. Olay hikayelerinde serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır demiştik. Ama durum hikayelerinde bu bölümler söz konusu değildir. Olay hikayelerinde ağırlıklı olarak bir olay işlenir. Ancak durum hikayelerinde hayattan alınan bir kesit ya da durum hikayenin merkezindedir. Olay hikayelerinde bir olay aktarıldığı için her zaman merak öğesi ön plandadır, heyecanlıdır bu hikayeler. Ancak durum hikayesinde anlatılanlarda okuyucunun merak duygusuna hitap edilmez. Ve son olarak olay hikayesi bir çözüme kavuşur. Yani olay hikayesinin bir sonu vardır. Okudunuz ve kitabı kapattınız. Sonuca ulaştınız. Ancak durum hikayelerinde hikayeyi bitirirsiniz ama bitmemişlik duygusu size hakim olur. Yani e ne oldu şimdi ya da bundan sonra ne olacak diye kendi kendinize düşünmeye devam edersiniz. İşte bu da durum hikayesinin bir özelliğidir. Evet arkadaşlar, böylelikle olay ve durum hikayesi arasındaki farkları gördük. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yine düşüncelerinizi her zaman bizlere iletin. Ve son olarak videomuzu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamızı da sağlayabilirsiniz. Öyleyse arkadaşlar hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.